Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf Hazreti Muhammed'in hayatı Siyer 2. dönem 1. sınav sorularına hazırlık yapacağız. Videomuza geçmeden önce bana destek olmak için alttan abone olursanız sevinirim. Hemen ilk sorumuza başlayalım, şöyle yakınlaştırıp. Evet. Aşağıdakilerden hangisi çocuğun babası üzerindeki haklardan biri değildir diyor. Ona güzel bir isim koymak, ona İslam'ı öğretmek, evlendirmek, onu zengin yapmak. Hangisi babası üzerindeki haklardan biri değildir diyor. Doğru cevabımız Denizli, onu zengin yapmak arkadaşlar. Çocuğun babası üzerindeki haklardan biri değildir. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz biraz uzun, şöyle uzaklaştıralım. Evet. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı olan insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz. Enfal suresi 28. ayet. Ayet bireyin ailesine karşı hangi sorumluluğuyla ilgilidir diyor. Karnını doyurmak, İslam'ı öğretmek, meslek sahibi yapmak, evlendirmek. Doğru cevabımız arkadaşlar Bursa, İslam'ı öğretmek olacaktır. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Geçtik. Evet, bu yakınlaştırma sorunumuz var biraz. Aşağıdakilerden hangisi insanların adaletten sapmalarına sebep değildir? Mala olan düşkünlük, korku ve tehdit, sevgi ve düşmanlık, dindarlık. Doğru cevabımız D. Dindarlıktır arkadaşlar. Doğru cevabımız. İnsanların adaletten sapmalarına sebep dindarlık değildir arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza geçiş yaptık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kızı Hazreti Fatıma'nın evinde kaldı. O gece bir ara torunlarından Hazreti Hasan Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem su istedi. Ve bunun üzerine yerinden kalkıp su getiren Peygamberimizin elinden diğer torunu Hüseyin suyu almak istedi. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyu önce Hazreti Hasan'a verdi. Bunun üzerine babacığım Hasan'ı daha mı çok seviyorsun diye soran kızı Fatıma annemize suyu önce Hasan istedi buyurdular. Bu hadis Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize en çok hangi özelliklerin hakkında bir örnek sayılabilir diyor. Adalet, yardımseverlik, cömertlik, doğruluk. Tabii ki de arkadaşlar adalet ile ilgili bir örnek sayılabilir. Gördüğünüz paragrafı okudum, sizin de dinlediğiniz gibi. Adalet bir örnek sayılabilir. Hemen 5. Aşağıdakilerden hangisi kul hakkına bir örnek sayılmaz? İnsanların aralarından onların hoşlanmayacakları şekilde konuşmak. Arkalarından bu arada pardon. Masum birini suçlamak, tembellik yapmak, birinin malını çalmak. Doğru cevabımız arkadaşlar kul hakkına örnek sayılmaz dediği için C olacaktır. C de aslında çok kötü bir şey tembellik yapmak. Ama başkasının hakkına girmiyor. Bizim aleyhimize işliyor. O yüzden kul hakkına örnek sayılmaz. Hemen 6. sorumuza geçtik. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının her döneminde haksızlıklara karşı çıkmıştır. Kişisel beğeni veya eleştiriler insanı adil olmaktan ayırmamalıdır. Haksızlık yapan haksızlık yapılmayı hak eder. Adaletin olmadığı yerde şiddet ve çatışmalar artar. Tabii ki de arkadaşlar doğru cevabımız C olacaktır. Haksızlık yapan haksızlık yapılmayı hak etmez. Arkadaşlar hemen 7. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hilful Fudul cemiyetine üye olması onun hangi yönünü gösterir? İnsanlar tarafından sevildiğini, Kureyş kabilesine mensup olduğunu, adaletin yerine gelmesi için çaba gösterdiğini, güvenilir bir insan olduğunu. Doğru cevabımız arkadaşlar C. Adaletin yerine gelmesi için çaba gösterdiğini bu yönüne örnek olur arkadaşlar. Hemen 8. sorumuzu atladık. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem adil bir hakim olarak gösterdiği özene uygun bir örnek değildir? Hz. Muhammed kendisine gösterilen davalarda taraflarını dikkatle dinlemiştir. 2, 3 şıkkımız altta kalmış. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ön yargılardan uzak bir şekilde taraflarına eşit muamelelerde bulunmuştur. Hz. Peygamber kendi aleyhine de olsa hüküm verebilmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmayanlara anlaşmazlıkları durumunda sahabeden yana hüküm vermiştir. Doğru cevabımız arkadaşlar D olacaktır. Hemen 9. sorumuza geçelim. Aşağıdaki yargılardan hangisi Resulullah'ın adaletin önemiyle ilgili öğütlerine uymaz? Adaletin önemiyle ilgili öğütlerine uymaz diyor. Evet. Adalet sadece mahkemede hüküm verirken gereklidir. Ailede çocuklar arasında ayrım yapılmaması gerekir. Adalete uygun hareket edenlerin Allah Celle Celaluhu katında ödülü büyük olacaktır. İdareciler emri altında bulunanların haklarını korumalıdırlar. Doğru cevabımız arkadaşlar Adana olacaktır. Adalet sadece mahkemede hüküm verilirken gerekli değildir. Adalet günün her tarafında, her dakikasında gereklidir. Hemen 10. sorumuza geçelim. Rabbimiz ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Fatiha suresi. Yukarıda verilen dua örneklerinden hareketle aşağıdakilerden hangisi çıkartılabilir diyor. Dua etmek insanın hayattaki başarısına katkı sağlar. Dua ederken sadece Arapça ifadeler kullanılmalıdır. Dua sadece Allah'a Celle Celaluhu yapılır ve karşılığı sadece Allah'tan Celle Celaluhu beklenir. Dua bir anlamda insanın yaratıcısı ile iletişim kurmasıdır. Hangisi çıkarılabilir diyor. Bir daha okuyalım isterseniz. Rabbimiz ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz.
Doğru cevabımız öncelikle Ceyhan olacaktır. Dua sadece Allah'a yapılır ve ancak karşılığı sadece Allah'tan beklenir. Ne diyor burada da? Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Gördüğünüz gibi bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Hemen 11. sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem düğünler ile ilgili tutum ve davranışlarından biri değildir? Değildir diyor. Düğün yemeği verilmesini istemiştir. Düğün davetlerine gidilmesini istemiştir. Düğünlerde def çalınmasını istemiştir. Düğünlerde katılmayı boş ve gereksiz bir iş olarak görmüştür. Hangisi bu tutum ve davranışı değildir diyor. Doğru cevabımız D olacaktır. Hemen 13. sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bayram günleri adetlerinden biri değildir? Bayram için güzel elbiseler giymek, önce yakınlarımızdan başlayarak dostlarımızı ziyaret etmek, bayram namazlarını camide kılmak, maddi olanaklarımızı zorlayarak bayram kıyafetleri satın almak, bayram günleri adetlerinden biri kesinlikle değildir. Arkadaşlar, maddi olanaklarımızı zorlayıp bayram kıyafetleri almak yanlış cevabımız. Hemen 14'e geçtik. Yukarıda verilen olayların kronolojik olarak sıralanışı aşağıdaki şıklardan hangisine doğru olarak verilmiştir? Hüzün yılı var, Medine'ye hicret, Uhud Savaşı, Veda Haccı, İsra ve Miraç olayı. Öncelikle arkadaşlar bunlardan hangisi olmuştur? Tabii ki de İsra ve Miraç olayı. Sonra Hüzün yılı, sonra Medine'ye hicret, sonra Uhud Savaşı ve en son Veda Haccı. Yani bunu karşılayan şıkkımız C olacaktır. İşaretleyip son sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin veda hutbesinde uyarılarda bulunduğu konulardan biri değildir? Mal ve can dokunulmazlığı, kadın hakları, köleliğin yaygınlaştırılması, insanlar arası eşitlik. Doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacaktır. Uyarılarda bulunduğu konulardan biri değildir köleliğin yaygınlaştırılması. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için alttan abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.